Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle bu e, Volta Apec'lerdeki e, egzoz plastiğinin erimesi ve bunun e, nasıl önleyeceğimiz hakkında kısa bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar normalde e, yaparken e, şu plastiğe normalde ısının gelmemesi lazım ama alta sanırım bir conta atmayı unutmuşlar. Bu yüzden de o conta olmadığı için metal de ısıyı ilettiği için direkt bu metale şey yapıyor, veriyor ısıyı. Bunun da o yuva yeri ısındığı için e, ve gevşiyor ve plastik kendi kendine bırakıyor. Bazı arkadaşların bunu yolda kayboldu olmuş. Yani bunu olan da var, olmayan da var. O yüzden bununla ilgili ben birkaç bir şey aldım. Şimdi arkadaşlar sizin de alacağınız basit bir şey. Bu tabii ki de sıkıntı çıkarmadı ama çıkarmayacağı diye bir şeydi. Ben bunu önlem olsun diye yapıyorum. Şimdi normalde şöyle klinterik conta dediğimiz contalar var. Bunlar ısıyı engelliyor. Şu plastik pullarını koyabilirsiniz. Ama muhakkak şu ısıya dayanıklı e, klinterik montalardan, contalardan koyun. E, ben şimdi onu yavaş yavaş göstereceğim. Şunu sökeceğim tabii ki de. Alyan anahtarla. Sonra tekrar devam edeceğiz. Bunlar normalde tornavidayla değil de e, şöyle alyan tarzı anahtarlar açtı. O bilginize. Şimdi bunu açalım. Kolay açılıyor zaten. İki tarafı da gevşetelim. Bakalım arka tarafta ne var onu göreceğiz. Bir tanesi bıraktı kendini zaten hemen. Arka tarafta ya pul vardır ya da bir şey yoktur zaten arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu illa düşecek, illa bir şey olacak değil. Fakat bir şeyi e, baştan almak daha iyi. Önemli. Şimdi şu bir saniye. Şu poşetin üstüne koyalım. Şimdi normalde arkadaşlar baktığımız zaman Arkası normalde bir tane pul atmışlar. Conta gibi bir şey, kalintrik conta gibi bir şey. Veya termal conta da olabilir, ne bileyim. Ama bazılarında olabilir, bazılarında olmayabilir. O yüzden biz buna daha büyük ve sağlamına atalım ki sıkıntı olmasın. Şurada da görüyorsunuz. Normalde üzerinde bir conta var. Ama demek ki bu conta bazı yerlerde yeterli olmuyor. O yüzden bu contaya ek bir aparat daha koyalım. Ben şu contaların bir büyüğünü bir küçüğünü almıştım. Hatta şöyle yaparsak büyüğü ve küçüğü iç içe geçirip şunu da yaparsak şöyle ve şöyle yaparsak on numara olur. Bir de tabii ki de şu plastiği de e, dokunmaması için buraya da başka bir conta vardı. Onları da koyacağım. En son bakalım yapacağız nasıl olacak. E, bir de arkadaşlar bunlar da egzozlarda titreşimden dolayı bazı yerlerde kırılma olabiliyor. Onu da size sonraki videoda göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Şimdi size bu şeyleri de göstereceğim. Ee, bu egzozlarda sarsıntından dolayı şuralarda fazla bir esneme payı olmadığı için buralar kırılabiliyor. Egzozun içi zarar görebiliyor. Bunu önlememiz için şu contalardan şu e, vidaları açacağız arkadaşlar. Buraya araya klintrik conta ve normal conta koyacağız ve şunun sarsıntısı, yani mekanizma ana şasenin şey e, sarsıntısı direkt buna geçmesin. Şimdi ben onu size göstereceğim. Normalde onun ben bir tane vidasını söktüm fakat normalde e, şey olarak şu ikisinin vidası oldukça sıkı arkadaşlar. Bunun torklu bir anahtarla sökmek lazım. Bu biraz yumuşak, onu söktüm ve size göstermek için. Şimdi normalde ben dediğim gibi şurada da göstereyim. Araya klintrik conta atacağım. Sarsıntı alması için. Bir diğer tarafa şöyle musluk contası oluyor, yeşil veya bundan farklı siyahlar da var. Daha sonra bunları da atacağım. Şu şekilde atmayı düşünüyorum. Ee, şu tarafa sarsıntı alması için öncelikle e, şu tarafa bir tane klintrik conta. Tabi bu sıcak olacağı için buraya muhakkak önüne şey atmanız lazım. Ee, bir klintrik conta atmanız lazım. En son olarak da şöyle yaptıktan sonra ben hani ısı gelmesin diye, titreşim olsun diye Şu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Yani sıralamayı şu şekilde yaparsanız, bunu da oturtursanız oradaki titreşimi almış olursunuz. Ben yeteri kadar aldım bu contalardan. Yani hepsi toplasan otuz kırk tane contaya on lira para verdim. Ucuz bir şey. Dediğim gibi hani sıkıntı yok ama sıkıntı daha evvelden bertaraf etmek için bu şekilde bir şey yapmanıza fayda var. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntı çıktı. Normalde bu vida arasına klintrik conta koyduğumuz zaman bu ufak geliyor. Dolayısıyla bunun yaklaşık iki katı büyüklüğünde bir vida almamız lazım ki araya klintrik contaları koyduğumuz zaman o e, şey sıkıntı olmasın. Ha, bunu da nasıl yaptım arkadaşlar? Şimdi ben size bunu göstereyim burada. Biraz fazla yaptım da <laughs> hemen klintrik conta falan. Dedim ki bu bize işimizi hayli hayli görür. Şimdi nasıl yaptım arkadaşlar? Bir tanesi klintrik contayı şuraya koydum. Diğerini de koydum. Daha sonra bunun içine pul, pul attım arkadaşlar. Demir pulumuz vardı şöyle. Pulu attım. Arka taraftan da ne yaptım? Bir tane klintrik conta. Kendi e, bir tane aparatı var şöyle ayırmak için. Tekrar üzerine bir klintrik conta ufak, bir de büyük koydum ki oradan gelen ısıyı bu tarafta uzak kalsın diye. Şimdi bu şekilde yaptım. Bunu monte edeceğim. Daha sonra şimdi o şekilde yaptıktan sonra anahtarı sıkıyoruz yavaş yavaş. Kaç numara? on bir numara. İyi oldu arkadaşlar. Şimdi bunu da yapalım. Şu anda gayet sağlam oldu arkadaşlar. Hatta araya fazla contanız varsa onları da atabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama zaten bu şurada göstereyim. Biraz karanlık olacak ama biraz uzaklaştı zaten şeyi. Hatta şuradan şeyden göstereyim. Bir tane. Şöyle lambamız nerede? Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet hem uzaklaşmış oldu hem de klintrik contalarla ısınmasını engellemiş olduk. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.